Herkese merhaba arkadaşlar. dört Ekim Pazar İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane altılısı olacak İstanbul programının birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat ikide start alacak. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat üç buçukta start alacak. Ben yine her iki altılı program ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine size tuttuğunuz safkanları da ekleyerek arkadaşlar en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı gündüz koşacak ki akşam programında İzmir var arkadaşlar. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine siz de e, arkadaşlar takip etmek isteyen arkadaşlarımız oradan takip edebilirler. Dediğim gibi gündüz programında İstanbul koşacak. İstanbul'un da birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat ikide arkadaşlar handikap on yedide dişilere ait bir grupta üç ve yukarı İngilizlere bin beş yüz metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz. yedi tane safkanı start alacağı bu koşu için arkadaşlar özellikle e, Ekürülerden altı numaralı Miss Perfect'in etkili bir koşu yapabileceğini düşünüyorum ki tam mesafesinde start alan safkandan e, sevdiği sentetik piste start alma avantajı da kullanacak olan safkanın uygun kilosuyla beraber yetenekli jokeyi Müslüm Çelik idaresinde yarın için bu grubu geçmeye en yakın safkan konumunda bence muhakkak değerlendirilmeli. İlk şansı altı numaralı Miss Perfect'e verilmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Ekürüler çok şanslı gözüküyor günün ilk ayağı için. Burada rakibi noktasında beş numaralı Juno Gökhan Kocakaya idaresinde yine değerlendirilmesi gereken safkanlardan biri. Yine sentetik performansıyla dikkat çeken safkandan iyi bir koşu gelecektir. Ben yine burada özellikle bir numaralı Change of Meloş'tan da bahsedeceğim ki ağır kilosuna rağmen Mert Gökalp Aslan'la beraber start alacak olan bu safkanla yine ben etkili güzel bir koşu yapabileceğini düşünüyorum. İhmal edilmemesi gereken bir diğer safkan konumunda bende arkadaşlar. Arkadaşlar günün ilk ayağında özellikle altı diyorum. Daha sonrasında beş ve bir numaralı safkanlarında şanslı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. iki yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu için yine iki numaralı Dark Side arkadaşlar güzel bir main dip yavrusu olan safkan. Özellikle iyi koşacağını düşündüğüm sentetik pistte etkili bir koşu yapıp yarın için maiden'a veda etmeye en yakın safkan konumunda. Yarın için yine arkadaşlar küçük kuponlar için veya misli kuponlar için iki numaralı Dark Side'ın ben Ahmet Çelik idaresinde risk edilebilir olduğunu düşünüyorum. Burada rakibi noktasında ben özellikle ekürülerin de şanslı olabileceğini düşündüğüm için arkadaşlar yanına yazmayı doğru buldum ki yüksek bir A G F'de çıkacağını düşünüyorum Darkside'ın. O yüzden ekürülerden özellikle altı numaralı Matikom'un İşman Çizik'le beraber iyi bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum. Bu safkanı rakip noktasında değerlendirmek doğru olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Ama dediğim gibi küçük kuponlar için arkadaşlar ben iki numaralı Darkside'ın veya misli oyunlar için risk edilebilir olduğunu düşünüyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte koşacak iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. altı tane safkanı start alacağı bu koşu aynı zamanda yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturuyor ki burada yine ben özellikle bir safkanı yalnız bırakacağım. Hem yedili plase için hem de birinci altı için arkadaşlar iki numaralı Ace Breaker'ın yine Ahmet Çelik idaresinde bu gruptan çok farklı bir isim olduğunu düşünüyorum. Çok kaliteli, özellikle böyle orta mesafe yarışlarından kendine çok söz ettireceğine inandığım çok kaliteli bir safkan. Çıktı iyi yarışını zaten çok gösterişli kazandı safkan. Bu tarz gruplarda ben daha geçilmeyeceğini düşünüyorum. Bu tarz bir grubu da kolaylıkla geçeceğine inandığım iki numaralı Icebreaker'ın arkadaşlar dediğim gibi hem yedili parası için hem de e, birinci altı için arkadaşlar Ahmet Çelik idaresinde rahatlıkla kuponlara yalnız bırakılabilir. Günün arkadaşlar dördüncü koşusu aynı zamanda ikinci altının başlangıç ayağını oluşturuyor ki handikap on dörtte koşacak üç yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on tane safkanın start alacağı bu koşuyla beraber dediğim gibi birinci altılı başlamış, o ikinci altılı başlamış olacak. Burada ben özellikle bir numaralı Superman'den çok etkili bir koşu bekliyorum. Önemli bir Kayseri temsilcisi olduğunu düşünüyorum. Safkan'ın son iki yarışını özellikle takip ettiğim safkanlardan biri. Önemli sert gruplarda ikinci, güzel bir ikincilik yaptıktan sonra son yarışında da yine tatminkar bir üçüncülüğü var. Yakın ara hemen hemen e, grup, kazanan grubun hemen dibinde bitirdi yarış o gün içinde. Çok etkili bir form yakaladığını düşünüyorum Safkan'dan. Yine uygun grupta koşma avantajıyla beraber ben bir numaralı Superman'den çok etkili güzel bir koşu bekliyorum. Özellikle Kayseri temsilcisi iyi bindiğini düşündüğüm Okan Gökçe ile beraber start alacak olan bu Safkan'dan etkili bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Rakibi noktasında üç numaralı Sapadere yine Gökhan Kocakaya idaresinde son yarışını çok güzel kazanan Safkan e, ne kadar kaliteli bir safkan olduğunu gösterdi. Bugün içinde yine müsait grupta etkili koşacaktır. İhmal edilmemeli diye düşünüyorum. Burada ben de özellikle bir ve üç numaralı safkanlar, yani bu iki safkanlar arkadaşlar günün ilk ayağı için ben de özellikle şanslı gözüküyor. Bu iki safkanın kuponu muhakkak bulunduracağım. Daha sonrasında e, günün içinde sürpriz arama noktasında yine arkadaşlar burada beş numaralı Atlı Kaan'ı, altı numaralı Onut Kan'ı, e, yine hatta yedi numaralı Balsena gibi safkanlara da sürpriz arama noktasında şans verilebilir ama özellikle dediğim gibi bir ve üç numaralı safkanlar bende günün ilk ayağı için arkadaşlar özellikle öncelikli. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dişilere ait bu grupta dört yukarı Araplara iki bin metre mesafe sentetikte izleyeceğiz ki on dört tane safkanın start alacağı bu koşu arkadaşlar günün zaten e, en azından e, sürpriz arama noktasında değerlendirecek koşularından biri olduğunu düşünüyorum ki günün en dengeli gruplarından da biri. Burada belki yedi sekiz tane safkan arasında hangisi gelse çok da ilginç olmaz arkadaşlar. Tüm safkanların katılan şansının olduğu zor bir ayak olduğunu düşünüyorum ama tabii ben özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkaracağım. Bunlardan ilki özellikle katıldığı tek sentetik pist yarışında kazanan bir numaralı Turbo'nun Gülü olacak. Her ne kadar ağır kilolu olsa da dediğim gibi katıldığı tek sentetik pist yarışını kazanarak çok etkili bir yarış yapan safkanın ben yine katılacağı bu sentetik pist yarışında yine sevdiği mesafede start alacak olan safkandan iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Kazanmaya en yakın safkan konumunda ben de arkadaşlar bir numaralı Turbo'nun Gülü. Rakibi noktasında burada dokuz numaralı Fota Kızı yine çok etkili bir yarış yap beklediğim safkanlardan biri. Son yarışında çok güzel bir ikincilik çıkardı safkan. Daniel Kaya ile beraber de oldukça uyumlu gözüktüler bu ikilinin. Bu ikilinin tekrardan ben etkili bir koşu yapacağını, iyi bir yarış çıkarmasını bekledim. Diğer bir safkan konumunda dokuz numaralı Fota Kızı arkadaşlar. Daha sonrasında yine iki numaralı Uçan Naz.
E, Kaancan e, Gökçe ile beraber şanslı olmasını bekledim. Diğer bir safkan dört numaralı Petekkan, üç numaralı Aslan Seda gibi safkanların ben yine arkadaşlar günün bu ayağında şanslı olabileceğini düşünüyorum. Hatta altı numaralı Peksus, yedi numaralı Bersun Ateşi, varsa yerimiz dokuz, sekiz numaralı Akdeniz Fırtınası gibi safkanlara sürpriz arama noktasında arkadaşlar şans verebiliriz günün ikinci ayağında ama özellikle bir ve dokuz diyorum. Bu iki safkan öncelikli olsun. Bu iki safkanın kuponlarımızda muhakkak yazalım. Daha sonrasında arkadaşlar bütçemiz dahilinde çok at yazmanın doğru olacağını düşündüğüm ayaklardan biri günün ikinci ayağı. Günün arkadaşlar üçüncü ayağına geldiğimizde ise grup birde koşacak Fatih Sultan Mehmet koşusu olarak koşacak olan bu koşu bin altı yüz metre mesafe çimde altı tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Artık e, kazanma serilerine alıştığımız iki numaralı Rock Runner'ın yine hem mesafesinde hem de etkili jockey ile artık uyumlu jockey ile beraber e, bu grubu yine kolay geçeceği bir yarış olacaktır. Tabii çok yüksek bir A G F oranı görecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada sürpriz arama noktasında değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız için ben altı numaralı Yamanlar Bey'ini sevdiği mesafede start alan bu safkanı ve bir numaralı Kuzey, Kuzey Kafkaslı'yı da Ahmet Çelik idaresinde rakip noktasında değerlendirilebilecek safkanlar olarak görüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar burada iki numaralı Rock Runner zaten normal şartlarda kazanacaktır. Hem küçük kuponlar için hem misli kuponlar için arkadaşlar şans verilebilir. iki numaralı safkan yalnız bırakılabilir ama ben burada sürpriz arama noktasında dediğim gibi bir numaralı Kuzey Kafkaslı ve altı numaralı Yamanlar Bey'ini rakip noktasında yine kuponda bulundurmaya çalışacağım. Günün arkadaşlar üçüncü, dördüncü ayağına, dördüncü ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. İki yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe sentetikte izleyeceğiz ki dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu içinde özellikle yine dört numaralı Influencer. Ben çok beğendiğim bir safkan. Akın Sözen'le beraber start alıyor. İlk startında özellikle takip ettiğim bir safkanlı güzel bir yarış çıkardı. Bugün için yarış görme avantajıyla beraber çok daha etkili koşacaktır. Yine kazanmaya en yakın safkan konumunda arkadaşlar dört numaralı Influencer. Bu safkanın rakibi noktasında son yarışını çok beğendim. bir numaralı Baytema. Aslında safkandan beklenti vardı ama uzun süredir kötü koşuyordu safkan. İlk defa son yarışında fena gözükmedi. O yarışının yine tekrarlaması durumunda bu grupta etkili olacaktır. Daha sonrasında yeri olanlar için iki, üç, iki ve üç numara safkanlara yine şans verilebilir arkadaşlar. Özellikle dört diyorum. Bu safkandan iyi bir koşu gelecektir. Rakibinin bir olduğunu sürpriz arama noktasında da iki ve üç numara safkanların günün bu ayağında arkadaşlar şanslı olabilecek safkanlar konumunda. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise e, yine önemli bir koşu var. Grup ikide koşacak üç yaşlı İngilizleri iki bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. sekiz tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar. Burada yine e, Gazi'de de çok önemli güzel bir ikincilik çıkartan üç numaralı Lord of Game sevdiği mesafede etkili koşacaktır ki Gökhan Kocakaya idaresinde çok şanslı gözüküyor. iki numaralı Kingsman var. E, aslında uzun süre e, Gazi için çok e, favori gösterilen bir safkandı ama istenen koşulları özellikle son yarışlarında yapamadı. Yine Gazi'de güzel bir üçüncülük çıkartan safkanın ben etkili bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Muhakkak ihmal edilmemeli.
Bu iki safkan bir tık önde, yani iki ve üç numaralı safkanlar muhakkak değerlendirilmeli. Ama ben yine de dört numaralı Powerman'a da şans vereceğim arkadaşlar. Bu safkan e, önemli uzun mesafe yarışları kazandı ama Gazi gününde en azından o gün için üzerinde Özcan'la beraber istediğini yapamamıştı. Ben bir kez daha bu safkanın da şans verilmesinin bu tarz gruplarda doğru olacağını düşünüyorum. Etkili bir yarış gelebilir. Güzel bir yarış yapıp bu yarışı kazanabilir arkadaşlar. dört numaralı Powerman da ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkan arkadaşlar günün bu ayağı için. Özellikle üç ve iki diyorum. Daha sonrasında dört numaralı safkanın da şanslı olabileceğini düşünüyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar yine grup bir bir koşu var. üç yukarı İngilizleri izleyeceğiz. iki bin dört yüz metre mesafe çimde altı tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim ki zaten bu mesafenin de en iyi at olduğunu düşündüğüm bir numaralı Finance'ın arkadaşlar geçen sene kazandığı koşuyu bu sene de kazanacaktır diye düşünüyorum. Özellikle iki bin dört yüz yani bu mesafenin en iyi atlarından biri olduğunu düşündüğüm bir numaralı Finance'ın arkadaşlar yarın için Selim Kaya ile beraber günün son ayağında geçilmeyecektir diyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum günün son ayağında bir numaralı Finance arkadaşlar. Arkadaşlar İstanbul programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip hatlarınızı da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.